Kalk ayağa sen.
Ben.
Yavrucuğum, kimdir bu harddisk toptancısı?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değil.
Ee, kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. otuz kırk tane kadar vardır.
Hocam otuz kırk diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim yüz yüz elli tanedir diye.
Bazen iki yüze kadar çıktığı görülmüş.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa.
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, harddisk savaşı, harddisk.
Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götür.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam.
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan baba baba diye bağırıyorlardı.
Vah yavrularım.
Birden atlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladı.
Çekin, çekin çocukları aradan, çekin.
Çekemiyorum, atlılar geliyor.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.